altı Eylül biliyorsunuz ilçe kongremizi yaptık. Çok şükür bugün de Gençlik Kolları kongremizi yapmaktayız. Allah izin verirse önümüzdeki günlerde kadın kolları genç kadın kolları e, kongremizi de yapacağız. Didim ilçemizde kongrelerimizi bitireceğiz. Nasip olursa iki bin yirmi üç hedefinde gençlerimiz bize önder olarak yolun önümüze geçecekler. Doğu Anadolu'da eskiden bir tabir vardı. Yaşlarımız önümüze geçiyordu. Cumhurbaşkanımız geldi, çok şükür gençlerimizi önümüze aldı. Bu da biz Cumhurbaşkanımıza borçluyuz. Değerli Hazırun, Cumhuriyet Halk Partisi Didim İlçe Başkanı bir iki gün önce biz genel seçime hazırız. Şu anda e, genel seçimi bekliyoruz. Çok şükür gelinen pehlivan güreşe doymaz diyorlar ya. Biz zaten hep daim hazırız. Cumhurbaşkanımız önderliğinde, Cumhur İttifakımızın beraber bir beraberliğin önderliğinde Allah'ın izniyle biz hiçbir zaman yarın seçim varmış gibi biz çalışmaya devam ediyoruz. Geçen hafta Didim yerel basın arkadaşlarım gözümün içine baka baka söylüyorlar. Evet, ben de sizinle beraberim bu konuda. Didim hastane ihalesi yapıldı. Çok şükür bugün aldığım duyuma göre müteahhit de belli ama bir türlü yer teslimi olmadı. Bir hafta on gün içinde yer teslim tutanağı imzalayacağız. iki bin on dörtten bugüne Büyükşehir Belediyesi ve Didim Belediyesi'nin verdiği vaatler var. Sizden ricam, şu anda bunu da size iletiyorum. Tek tek ben de bunu soruyorum size. Yani Didim'in otoparkından tutun, altı yüz araçlı otoparkından tutun, e, oto, garaj, marina, bunlar hepsi var. Sizden ricam, bunu da bir yayınlarsanız sevinirim. Aynı zamanda e, geçen hafta biz yeni yönetimi kurduktan sonra mahallelerimizi gezerken Batıköy mahallemize gittik. Batıköy mahallemize herhangi bir sarı civciv otobüsleri diyorlar ya, iki yüz, iki yüz haneli bir köyde daha ulaşım yok. Bir dilekçe vermiş bizim mahalle muhtarımız iki bin on dokuz sekizinci ayda, hala da dilekçesinin cevabını almamış. Onu da eğer e, çekerseniz size de bunu iletirim inşallah. Yani Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın dediği gibi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir biz hiçbir zaman yolumuzdan şaşmadık. Yarın seçim var gibi çalışacağız. Tekrar kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.